Geçen hafta da bu konuyu konuştuğumuzda hani Fikret Orman'la aşkını zaten ulu orta yaşadığını, gizlemediğini, birbirlerini çok sevdiklerini söylemiştik.
Evet.
Hatta bundan aylar önce bir mekandan çıkışta el ele görüntülenmeleri, orada kırmızı güller verilmesi.
Kırmızı güller dedik.
Bak hepsi hafızamızda.
Ne güzel aşkının arkasında dedik ama bir yandan da tabii ki şöyle bir durum da var.
Aynen.
Güzide Duran'ın boşanma davası devam ediyor. Bunu bir erkek yapsaydı yine linç ederlerdi Türk toplumunda.
Devam ediyor. Aynen.
Güzide Duran'ı da gerçekten e, açık ve konuşmak gerekirse linç, linç edildi mi?
Çok eleştirildi. Evet.
Edildi. Çok ağır yazılar var.
Edildi.
Ama Güzide ne yaptı? Umurumda değil. Kim ne düşünürse düşünsün. Burası senin dediğin yermiş.
Evet, evet.
Marmaris'te.
Marmaris'te bir yer ve herkesin normalde girdiği bir yer değil.
Aa,
Ya bu görüntü mesela heh, herkes anladı.
tabak kırılan var ya o ünlü otelde.
Yani bak,
Ben nasıl çekmişler ona inanamadım. O çekeni Fikret Orman bulur herhalde.
bence bulsun da. Bak şimdi az önceki yaptıkları doğrudur yanlıştır tartışırız.
Çok antipatik bir şey. Ha, o ayrı.
Ama insanların özel hayatının böyle dibine girip gecenin bir saatinde yani bunun fotoğrafını çekip yani
Ben ona inanamıyorum. Bak sen şimdi eğer işin değilse, işin e, bu mesleği yapmıyorsan ya oturup yemek yiyorsun, başkasının mutluluğunu çekiyorsun.
aynen. Aa,
O da enteresan ya. Ayıp bir şey ya. Utanır insan.
İnsanlar bunlardan nemalanıyorlar. O çok kötü bir şey.
Evet. Evet.
Maalesef bunun nemalanılmasını sağlayan isimler var. Bu tarz fotoğrafları belli magazin sitelerine gönderebiliyorsun. Neyse o bölümleri geçmeyeceğim. Hani arkadaşlarımız olan var, tanımadıklarımız var, yanlış yapanlar var. Onu söylemiyorum.
Bazılarına saygı duyuyorum ama bazıları da kusura bakma.
Evet, ben de.
E, bilmem ne şurada şu an onu paylaşıyor. Aa işte haber yaptım. Sonra da işte e, bir şey çekiyor, video çekiyor.
Değil.
Ama ne güzel habercisin diyecek.
Değil.
Yani zaten televizyonda başarılı olabilseler olurlardı bugüne kadar.
Aynen. Şimdi o özel bir an.
Evet.
Yaptıkları doğrudur, yanlıştır. Hani boşanmıştır, boşanmamıştır. O bizi tabii ki dolaylı olarak ilgilendirir. Fikrimizi söyledik. Ama bu fotoğrafın basına bu kadar verilmesi Güzide Duran'a hani ciddi anlamda eleştirilerin gelmesine neden oldu. Şimdi tüm bunların arkasında.
Evet. Eyvah eyvah bomba geliyor.
Şimdi benim çok şaşırdığım ve ısrarla üstüne basa basa sorduğum gelişmeyi söylüyorum. Ee, yalanlamayacaklarına yüzde bir milyon eminim. Çünkü çok net bir kaynaktan öğrendim.
Evet.
Çok eminim olandan da bitenden de. Şimdi biliyoruz Güzide Duran henüz boşanmadı.
Evet.
Çok güzel bir aşk yaşıyor. Ruh ikizim dediği bir kişiyle aşk yaşıyor. Ve bu aşkta bir <laughs>
Ta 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 ta. Dur dur. Yarışma programı gibi. Yavaş yavaş.
görüntü yaklaşıyor, çıkıyor.
Üç, iki.
Ece, hazır mısın?
Hazırım.
Evlenme teklif edilmiş ve yüzükler takılmış.
Yüzük takım. Tek taş bildiğimiz.
Tek taş bildiğimiz yüzük takılmış. Güzide Duran çok mutluymuş. Bu evlilik teklifi onu çok mutlu etmiş.
Bildiğin aralarında sözlenmişler.
Parmağından, evet parmağından yüzüğü çıkarmıyormuş.
Eyvah.
Dolayısıyla hatta çıkarmıyor diyerek de anlatayım, muşlu muşlu konuşmayayım.
Evet.
Çünkü birebir yaşayan ve gören, yüzüğü de anlattı bana gören kişi, anlatıyorum.
Yüzük nasıl? Yüzük nasıl?
<laughs> Damla şeklinde.
Evet.
E, güzel bir yüzük, pırıl pırıl.
Kaç karat?
İki falandır herhalde, öyle söyledi. Tam emin değilim, iki gibi falan dedi.
Koskoca Fikret Orman iki karat takmış koskoca kadına Güzide Duran yani.
Ama bir şey, etrafında pırlantalar var, damla şeklinde olanın pırlantalar var.
Hayır bak biz taksak olur. Neden? Biz minyonuz hayatıma.
Güzide.
Güzide Duran'a iki karat olmaz. Fikret Orman orada cimrilik yapmış.
Bu başlangıçtır bence.
Ha, söz gibi o zaman evlenmeye başka bir şey yapar herhalde.
Başlangıçtır. Belki de hızlıca verilmiş bir karar sağlarında sollarında bulunan bir pırlantacıdan da alınmış olabilir.
Yani e, resmen daha boşanmadan bir söz yapıldı.
Teklif ya, teklif. Aynen.
E, bu aslında güzel de bir şey. Ay şöyle güzel bir şey. En, senle ciddiyim diyor.
Evet, ben senin yanındayım diyor. Bu çok önemli.
Ama şu çok kötü değil mi? Daha yeni ayrıldı Tuğba Coşkun'dan. Tuğba Coşkun yıllarca sevgili oldu.
dört beş sene değil mi?
dört beş sene bilmiyorum ya, evet o kadar oldu ama e, Tuğba'ya da güvenmediğini şöyle biliyorum. Bası hiç ilk başta ilk, ilk sevgili olduklarında asla güvenmiyordu.
Güvenmiyor mu gerçekten? Niye o kadar uzun süreli ilişki yaşadı o zaman?
Hatta bir gün e, bir yakınlarının evine gittiler. Yakınlarının evinin çıkışında gazeteciler çekti.
Tamam.
Rahmetli eşimi aradı. Dedi ki bir öğren bakayım dedi, Tuğba mı çağırmış basını dedi.
Ay bu çok korkunç.
Ve böyle bir durum vardı, güvensizlikle başladı. Belki de ondan dolayı Güzide'ye de güvenle başladığı için belki de baksana sonuçta davası devam eden bir e, hanımefendiyle beraber ve ona tek taş yüzük vermiş.
Ve ya ruh ikizim falan diyorlarmış birbirlerine.
Evet.
Düşün bak bu. Şimdi Tuğba
Yıllarca sen sevgili ol, sonra yeni çıktığına evlenme teklif et.
çok bak Tuğba Coşkun'un yerinde olmayı bence kimse istemez. Bunu böyle konuşalım.
Çok kötü, çok kötü gerçekten.
Yani hani e, tabii ki ilişkiler başlar. Bazıları evlilikle devam eder. Bazıları evlilikle çok daha kötü devam eder. Onları tartışmıyorum. Ama sonuçta dört beş sene bir insanla birlikteysen beklentin evliliği olması yönündeydi.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bunu yalnız böyle hanımlar kendi aramızda konuşur gibi konuşalım.
Ne oldu?
Erkeklerde bu var galiba, çok yaşayan var çevremde.
Var var. Var. Var.
dört beş yıl saçını süpürge etmek tabiri caizse öyle saçını süpürge ediyorlar. Sonra birisiyle sevgili oluyor adam.
Küt evlenme teklif ediyor.
Bir ayda evlenme teklif ediyor.
Aynen. Aynen.
O da inanılmaz bir şey.
Bak burada yaşanılanlara bakmak lazım. Şimdi Tuğba Coşkun'la olan ilişkisinin detayını senelerdir biliyoruz ayrı ama burada çok hızlı bir ilerleme var. Ve hepimizin alışkın olduğu süreçten çok farklı olarak devam eden bir boşanma davası.
Evet.
Ve hani ne olacağı belli olmayan bir süreç. Adnan Aksoy boşanmak istemediğini zaten dile getiriyor.
Ama Güzide'nin de iki tane farklı açıklaması var. Güzide, eğer yanlışım varsa lütfen e, en azından yakın arkadaşlarınla haber yollarsan. Bak Hülya Avşar programına çıkmış YouTube'a. Çok iyi bir eş, çok güzel bir eş, işte çok güzel mutlu bir evlilik yaşadım derken bir anda da farklı e, yorumlar oldu.
Hı hı.
Yani ne oldu da aralarında bir anda öyle bir çarpışma oldu değil mi?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bu fotoğraf Güzide Duran'ın on saat önce paylaştığı fotoğrafıymış arkadaşıyla beraber.
Yüzüğü görünüyor sanki.
E, O yüzük mü acaba?
O yüzük mü?
Bilemedim. Sağda mı solda mı şu an bakayım? Soldaki yüzük olabilir, bilemiyorum. Ama eğer öyleyse de taşı arkaya doğru kaymış demektir.
Ee, Güzide'nin çok yakın arkadaşı, o daha evvel mesajlaştım, arkadaşı mesaj atıyor.
Evet. Ne diyor?
Ee, Hülya Avşar'da söylenenler çocukları içinmiş. Bunda da şöyle hak veririm. Çocukların babasını kötülemek, gerçekten ben de e, zamanında yaptığım için şöyle empati yapabiliyorum. Ee, çocuklar büyüyünce, hele büyükse çocuklar çok sıkıntılı oluyor. Yani düşünsene, annesi onu televizyonda kötülüyor.
Evet, kötü bir duygu.
Evet, benimki şimdi büyüdü, ben dünyanın <laughs> en iyi babası. Baba adam gibi adam. Yani çünkü o onu diyebiliyorsun.
Yok, o açıdan hiç bakmamıştım, doğru.
O yüzden de çocukları için açıklama yapmış. Onun hakkında da, yani eski eşi hakkında da hiç kötü konuşmak istememiş. Ama e, tabii çocuklarıyla görüştürmeyen bir baba var ve e, kötüleyen, anneyi kötüleyen bir baba var.
Ve hatta bence manipüle bile olabilir orada.
Evet, sonunda da Güzide Duran da konuşmuş olabilir ama aralarındaki yüzük, e, ciddi ilişki, e, Türk halkı ne kadar benimsemese de sonuçta bir evlilik devam ediyor.
Evet.
İnşallah en yakın zamanda artık eski eşi de bırakır ipin ucunu.
Yani ama mesela bu tarz haberlerden sonra bırakır mı? Daha da çok hırslandırmasın.
Hırslanır mı ya? Adam, bazıları çok narsist ve hani o benim, o benim şeyi olabilir.
Hırslanı, evet hırslanabilir. Yani sonuçta şöyle düşün. Yani gerçekten hani bir kahvaltı sofrasında sohbet ediyormuşuz gibi davranıyorum şu an. Bir istenmeyen kişisin. Ona rağmen bir evliliği devam ettirmek zaten senin çok sağlıklı bir ruh halinde olmadığının göstergesi.
Evet ya. Daha fenası, başkasıyla birlikteliğim var ve mutlu pozların bütün basında yer almış.
İlan ediyor.
Artık hani bir gurur devreye girer en kötü.
Bak, bir günlük iki günlük bir evlilikten de bahsetmiyoruz. on yedi sene. on yedi sene zaten birbirinizi tanıyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz.
Ben çocukların ruhsal durumunu düşünüyorum açıkçası.
Baktığında
Ne kadar etkilenirler. Hepsi artık internete giriyor, hepsi görüyor. Bu pozları da görüyor, babasının konuştuklarını da görüyor.
aynen.
Çocukların psikolojisi için çok e, sıkıntılı bir durum ama Fikret Orman'ın bu ilişkide e, kendini çocuk gibi hissettiğini düşünüyorum.
Bence kelebekler şurada.
Gençleştiğini, saçını boyuyor.
Kelebekler.
Mesela anladım, hani daha böyle Tuğba'yla da spora başlamıştı. Her gün yürüyüş yapıyorlardı.
<laughs> Nasıl?
Vallahi doğru değil mi?
<laughs> Ya sonuçta e, <laughs> bak e, sevdiğin kişiden etkilenirsin.
Tanıyorum ya, yıllarım geçti, tanıyorum yani.
Hatta derler ya, belli bir zaman sonra birbirine benzemeye başlıyorsun fiziksel olarak bile. Ama burada bir değişik tutku var.
Evet.
Yani bir böyle bir hız var.
Fikret Orman'ı hiç böyle gördük mü öpüşürken, ortalarda yaşarken bundan hiç rahatsızlık duymadan bak elini tutuyor, çiçekler veriyor
Hız var. Tabii. Günün sonunda yani söylemek istemiyorum. İzliyorlardır eminim. Evliliğin devam eden bir ilişkide hani bir evlenme teklifi, bu çok sık duyduğumuz bir şey değil.
ve sahip çıkıyor.
Sahip çıkıyor, arkasında duruyor.
Güzide belki de e, yaşananları doğru bir şekilde anlattığı için yanında duruyor.
Evet.
Ama tabii ki e, bir an önce, hani herkesin bizden duymasını istediği cümle, bir an önce boşanırlar ve bir an önce de evlenirler. Aralarında söz yapmışlar.
Evet.
Yüzük takılmış, tek taş takılmış ama dediğim gibi iki karat inanılmaz. Ya ben şey yapmayın, yanlış anlamayın, yani maddiyatçı olduğum için söylemiyorum ama Güzide'ye az.
Yani
Güzide gibi dev bir kadına.
Güzide çünkü uzun boylu. Sana olur.
Evet.
Sana olur.
Bana her şey olur ama bana küçücük tak böyle, vallahi o da olur.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim.
İncecik tak yine görünür bende.
Ama şunu düşünüyorum ben. Ne derece doğru bilmiyorum ama Güzide Duran Fikret Orman o kadar aşık ki. Yani orada bir tane böyle çiçeğin yaprağını da getirip şöyle yüzük diye verse kabul edecek durumda.
O ayrı.
Yani o çok önemli değil.
Ben fi- ben <laughs> ben Fikret Orman'ın maddi durumundan bahsediyorum, anladın mı?
Ha tamam, o da biraz kesenin ağzı, hı, kesenin ağzını açsaydı diyorsun.
Cimrilik yapmayalım. Heh, var yemez amca olmayalım hiçbir zaman. Yani şuradaki, anladın mı? Varsa ya mezara mı götüreceğiz yani? Sevdiğin kadın, ilk defa bu kadar aşık olmuşsun, dolu dolu yaşıyorsun.
Bak varlığı varsa harcayacak.
Evet.
Yok olanlar tabii ki her zaman her şeyi yapmak zorunda değil. Ece gülmene şu an.
Ben gülüyorum. Ben öyle hep gül, Allah hep güldürsün ya.
<laughs> Gül gül. Gül. Bak ne?
O kadar gülmeye ihtiyaç.
Seven sevdiğine sevdiğini söylesin.
Evet.
Türk Medeni Kanunu'na göre de yapılması gerekenler yapılsın. Herkes mutlu mesut yaşasın. Bu kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kimse de öyle oturduğu yerden büyük büyük eleştirmesin. Kimin dört duvar arasında ne yaşadığını kimse bilemez.
Ve yarın başımıza ne geleceğini kimse bilemez.
Asla.
O yüzden beş karat olsun o iki karat. Buradan seslenelim.
<laughs> En azından arkasında duran adam gibi bir durum var yani şu an.
Evet.
Anladın mı?
Sus.
Kimler neler yapıyor?
Neler yapıyor?
Sevgilisin hiçbir şekilde ne bir çiçek ne böcek görmezken burada daha yüzükler gelmiş.
Veya çiçek görüyorsun, adam adam çıkmıyor. Anladın mı hani?
Yani saatler sayılıyor diye de detay <laughs> vereyim neyse.
O da olabiliyor.
Sustum. <laughs> E, mutluluklar mı diyeyim, ne diyeyim, yolunuz açık olsun mu diyeyim, böyle değişik bir durum.
Bir an önce bir an önce boşanın. Ee, buradan eski beyefendi neydi adı?
Sayın Güzide Hanım'la Adnan Bey.
Adnan Bey.
Adnan.
Adnan Bey'in de şey, bak film karakteri gibi değil mi?
Bak şu açıdan bakalım. Adnan Bey. Bihter Ziyagil, Adnan Bey.
Bak yanlış anlamayın, şey gibi ama geliyor. Mesela korku filminde oynasa vallahi bana geçer, yemin ediyorum.
Bak her Adnan da öyle değil.
Bazılarının bebek surat, bak o tosuncuk dedik tosuncuk dedik, herkesi dolandırmış, o surattan kazandı mesela.
Evet. Evet, sevimli göründüğü için.
Sevimli görünüyor, dolandırıcı çıktı.
Tövbe tövbe. Bak şimdi biz hep Güzide Duran tarafından konuştuk ama <laughs> yani e, Adnan Bey için de hiç kolay olmayan bir süreç.
Yalan mı ama?
Onu da düşünmek lazım.
Nasıl kolay olmayan ya?
Değil canım, boşanacak gidecek.
Seni istemeyen birisi var. Boşan yani.
Boşanacak gidecek işte.
Evet.
Ama boşanma zaten bir travma. Yani dava sürüyor.
Evet. Ne zamandı davaları biz söyledik.
yirmi o Eylül sonu demiştin, tam tarihi hatırlamıyorum.
yirmi altı Eylül. Evet evet. yirmi altı Eylül'de davaları var.
Sence boşanacak mı?
Yani artık bir sözlenme var başka bir beyle. Hani artık gerçekten hani çocukların annesi ne olursa olsun bak. Siz aranızda ne yaşarsanız yaşayın o çocukların e, sağlığı, psikolojisi benden, senden, ondan, bundan önemli. Ya ben yani yıllarca annem babamı kötüledi, babam annemi kötüledi.
Değil.
Ben anneme gidince babam kızıyordu, babama gidince annem kızıyordu.
Ay ne kötü.
Ben bu psikolojide büyüdüm. O kadar iyi anlıyorum ki o çocukların durumunda şu an. O yüzden lütfen e, eşinizi, eski eşiniz de olsa, yani şu an boşanmakta olan eşiniz de olsa kötülerken çocukları düşünün her zaman ya.
Evet.
Bizden önce çocuklar. Vallahi öyle olmalı yani, benim kendi fikrim o.
Aynen. Kesinlikle altına da imzamı atıyorum. Yani bir kararlar verilirken kendimizden daha önce çocuklarımızı da düşünmemiz gerekiyor bazen.
At canım. Evet.
Şimdi e, herkese tabii ki telefonlarımız açık. Bu konuyla ilgili detaylar da gelirse tabii ki seve seve paylaşırız.
Detaylar da gelirse paylaşırız aynen.
Bir tura daha çıkalım hadi bakalım.